Ee, şimdi başka bir kadın hikayesi, Emine Alkuş'u davet ediyoruz sevgili seyirciler, buyursunlar. Bugün Emine, biz bak bir örneği senle bugün mavilerle, değil mi?
Evet.
Vallahi yan yana bir bütünüz. İnşallah Emine'min de yüzü güler.
İnşallah.
Samsun'dan katılıyor. E, eşim e, bir akrabamla beni aldatıyor. Ben çocuklar için para kazandığını düşünüyordum dedi. Ama söylenenler farklı, gerçekler farklıydı. Caner şu anda Samsun'da ve yanında Emine'nin eşi Sinan Alkuş var. Bağlantımız hazırsa girelim. Caner, bağlantı için teşekkür ediyorum. Şu anda Samsun'dasın. Önce senin aktarmak istediklerin var mı?
Biz teşekkür ederiz. Evet Esra Hanım, Emine Hanım'ın eşi Sinan Bey yanımızda. Emine Hanım'ın iddiasına göre eşi onu aldatıyordu. Sinan Bey de kaç gündür e, kaçıyordu ve onu bulamıyorduk ama bugün kendisine ulaştık. Kendisine ulaştık. Tüm iddialara cevap verecek. Hoş geldiniz. İlk önce teşekkür ederiz yayına katıldığınız için. Ben tutarım.
Hayırlı yayınlar. Esra Hanım.
Ee, Sinan Bey, söz hakkınızı, cevap hakkınızı kullandığınız için teşekkür ederim. Önce neredesiniz?
Benim, benim oradan derhal resimlerim kaldırılsın.
Günlerdir. Tamam.
Benim orada resimlerimi yayınlama hakkınız sizin yok. Öyle bir kanun da yok.
Söz veriyorum, resimlerinizi kaldırdım. Canlı yayındasınız.
Söz.
Rezil oldun başkalarına.
Şu anda canlı yayındasınız. Söz hakkınızı, cevap hakkınızı kullanıyorsunuz.
Ben rezil olmadım. Rezil olanlar belli.
Başka başka karı bulamayacaksın daha değil mi?
Oraya şov yapmaya gittiniz. Tamam, şovunuzu yapın.
He? Başka birini bulamayacaksın, rezil oldun.
Sinan Bey, e, o zaman sizin hayatınızdan başlayalım.
Evet.
Eşiniz Emine Hanım buraya geldi ve dedi ki kocam beni aldatıyor dedi Zülfiye ile.
Evet.
Siz de dediniz ki evet, ben Zülfiye ile beraberim. Ne kadar süredir berabersiniz kendisiyle?
Evet. Dedim. Beraber değilim. Şaka izah dedim. Oraya çıktı diyen ben.
Hı. Aynı şakayı Zülfiye Hanım da yaptı.
Orada çıktı diyen dedim ben, oraya çıktı diyen.
Aynı şakayı...
Sinan, senden de davacıyım, ondan da davacıyım.
Evet. Bana hesap sormayın. Bana boşan, boşansın gitsin.
Sen benim kocamsın.
Tamam mı?
Ben senden hesap soracağım.
Benim soy ismimi taşınmasın.
Sen beni niye aldattın?
Ben çocuklarıma nafakasını veririm.
Benden bir derdin varsa bana söyleseydin.
Beni orada yalandan yere laka yapmasın kimse. Tamam mı?
Ben, benden bir derdin varsa bana söyleseydin. Ekmeğimi yedin, içtin, kalktın, gittin onun yanına.
Benim kimseyle bir derdim yok. Sen oraya şov yapmaya çıktın. Gidersin.
Ha.
Esra Erol'a oraya yardımcı lazımdır. Bir şey lazımdır.
Sen kaç senedir şov yapıyorsun zaten bana.
Orada çalışırsın. Tamam mı? Benim benim toprağıma basma. Ben sana o kadar diyeyim. Benim
Ne
Senin toprağın
toprağıma
demek bu?
var mı?
basma.
Senin toprağın var mı üstünde?
Benim evime ocağıma yanaşma.
Hı.
Hı.
Şimdi
Benim toprağım var. Senin baban toprağı değil, tamam mı? Senin anan baban bakmış bu zamana kadar, gitsin anan baban yine baksın, tamam mı?
Senin anan vardı, ananı niye dövdün?
Ben çocuklarıma bakarım. Her türlü ben çocuklarımın da vekaletini
He?
Sinan Bey,
alacağım.
Kumar oynayıp da mı bakacaksın
Tamam mı? Heh.
Emine'ye neden
çocuklarına?
Sen öbür bacını, öbür, öbür bacınızı, siz öbür bacınızı verdiniz.
kızıyorsunuz?
Adamdan elli milyar başlık aldınız, tuttunuz. Bir daha boşanma davası açtınız. Adama bir de tazminat davası aldınız. Siz paranın peşindesiniz. Sülaleniz
Peki.
Hak eden bulur.
parasının peşinde, tamam mı?
Hak eden bulur.
Benden de alırsınız.
O beyefendi de ihanet mi etmiş?
Ha.
İhanet mi etti eşine?
Alakası yok abla. Bunların sülalesi paranın peşinde.
Tamam. Peki paranın başı şöyle bir baştan gidelim.
Ha.
Ee, Zülfiye Hanım da yayında e, size olan duygularını böyle göğsü kabara kabara anlattı. Siz de aynı şekilde onunla olan ilişkinizi kabul ettiniz. Fakat sonra yani yirmi dört saat sonra siz kırk sekiz saat sonra geri vites yaptınız.
O konu, o konuyu biz konuşmaya şu anda gelmedik. Ben ben o konuyu konuşma...
Bu ilişkiye şaka dediniz.
Dün akşam kimin yanındaydın?
Bu
Ne geri
Dün akşam
ilişkiye şaka dediniz.
vitesi yapacağım? Siz neyin peşinizde? Beni canlı yayına aldınız, tamam mı? Ben insan gibi size diyorum ki resmimizi, resmimi
Peki ben şunu merak ediyorum. Karınız
Sinan,
kaldırın, resmimi
hak...
boşanıyoruz.
yayınlamayın.
Emine,
Ne
Efendim.
Emine, karınız hakkınızı...
gerekiyorsa boşanmam için ne gerekiyorsa boşanayım. Bir an evvela benim üst soy ismimi taşımasın, tamam mı?
Bakın beyefendi, Sinan Bey bir sakin olun rica ediyorum.
Benim karım varım yok.
Sinan Bey bakın boşanmak kolay. Ne yaparsınız? Hayatınıza başka biri girmiştir.
He.
Emine seni de mağdur etmeyeyim, çocukları da mağdur etmeyeyim. Gidelim biz mahkemede anlaşmalı boşanalım dersiniz. İster çekişmeli ister anlaşmalı boşanırsınız. Önemli değil. Fakat bu kadın diyor ki ben kocamı çalışıyor biliyorken kocam başka biriyle hayat kurmuş.
Esra Hanım. Esra Hanım. Siz zaten şu yayınları açalı, şu, az beni dinler misiniz?
Ha. Tabii.
Şu yayınları açalı zaten Türkiye'de kimsenin evinde huzur bırakmadınız, tamam mı? Kimsenin evinde.
Ben
Evet, bir
İnsan bir
bırakmadıydım ya.
şey söyleyeceğim.
evli bir ayda kalsa sizin sayenizde var ya, sizin sayenizde bütün evi yuvası dağılan sizin sayenizde, tamam mı?
Ee, ay vallahi şu an
Ben
Bir de
bir alkış alabilir
bırakmadıydım ya
bu şekil
miyim?
sende huzuru.
size
Vallahi. Evet Sinan Bey bir şey, bir dakika. Sinan Bey gerçekten çok haklısınız. Evlerde e, eşlerini e, aldatan kişileri e, huzur vermediğim, onların huzurlarını kaçırdığım, kadınların haklarını hatırlattığım, kadınların kim olduklarını hatırlattığım ve kadınlar haklarını savundukları için o sizin
Kadınlara sahip çıktılar.
niye seksen bir milyon ülkede senden başka kimse yok mu kadınların hakkını savunacak?
sisteminizde ben iki kadınla da olurum, üç kadınla da olurum. Sen benim çocuğumun annesisin, sen benim için değersizsin diye gördüğünüz, o evlere tıkmış olduğunuz kadınlar artık seslerini çıkartıyorlar.
Devletin kanunu var, savcısı var, hakimi var, avukatı var.
Evet, sizin huzurunuz kaçtı. Bakın, siz huzuru, evin huzurunu kaçıran sizlersiniz. Bu düzen bozulacaksa, ben bu düzeni bozduysam inanın kendimle gurur duyuyorum. İnanın gurur duyuyorum.
Allah razı olsun.
Sen milletin düzenini bozdun.
Allah razı olsun.
Şunu söyleyeyim. Bak, sevgiye, aşka, her şeye saygım sonsuz. Boşanma, evlilik gibi boşanmak da bir hak. Buna da inanıyorum. İnsandır, şaşar beşer de. Asla şunu söylemiyorum.
İnanıyorsunuz da adam evde karısına, beni dinler misiniz az?
Kusursuz insan yoktur. Sinan Bey, siz bir cümle söylediniz.
Adam evde ya karısına yemek yap dediği zaman karı yapmıyor, oraya çıkıyor, tamam mı?
Beni dinleyin. Rica ediyorum.
Sizin bu sizin rezilliğiniz ana.
Dinle, Caner bir dinlesin. Kusursuz insan yoktur. Her insan hata da yapabilir. Şaşar da beşer de.
Hatam varsa bana söylesin.
Kalbi de, kalbi de kayar, gönlü de kayar.
Bana söylesin.
Buna da bakın, bunu da anlarım.
Yok, reklam reklamı yok.
Fakat bunun bile bir erdemi, bir değer yargısı vardır.
Ben kapatacağım. Benim oradan resimlerimi kaldırsınlar. Ben ne
Utandın mı?
Eğer
Yaptığın pisliği
imzalayacaksam imzalarım.
siz bu kadına birazcık değer veriyor olsaydınız, bu kadının karşısına çıkar dürüstçe söylerdiniz.
utanayım değil mi?
Birlikte olduğunuz, o seviyorum dediğiniz kadına değer verseydiniz zaten ona da kıymet vermiyorsunuz.
Ben o kadına, ben de öyle bir kadın şek, öyle bir kadınım yok benim, tamam mı?
İki kadının da hayatını mahvediyorsunuz. Benim savaşım sadece Emine değil, o kadının da hayatını.
O şov, şov yapmanın peşinde şovunu yapsın orada, tamam mı?
Valla siz bunları yapmaya devam edin, ben bu şovu yapmaya devam edeceğim.
Ben yaptım şovumu. Ben yaptım, sen de rezil oldun.
Ne güzel ya.
Yapın, istediğiniz kadar yapın, sıkıntı yok ki. He.
Sinan Bey ne güzel ya. O kadın da ya bir gün önce farklı. Ben Zülfiye'nin senin söylediğin şakaya inandım mı sanıyorsun sen?
He.
Esra Hanım dün akşam berabermişler.
İnandın mı sanıyorsun?
İster inan, ister inanma. Ben sana inandıracak da değilim, şey de
İnandın mı sanıyorsun?
Zülfiye Hanım'ın e, hastalandığı zaman Sinan Bey, e, e, burada misafirimiz olan Emine Hanım sizin hakkınızda iddialarda bulunuyor.
değilim yani. İnan inanma, benim için sıkıntı yok.
Diğer ama hanımefendi de sizin çok yardımsever olduğunuzu, e, eşinden bile görmediği ilgi iki aydan beri bir takım rahatsızlıkları varmış.
Hayırsever.
E, sizin tamamen ilgilendiğinizi söylüyor. Bu doğru mu?
Ben doktor muyum da ilgileneceğim şimdi?
Niye kendi çocuklarının
Hayır, ben şimdi hanımefendinin iddiasını dile getiriyorum.
Ama.
Niye kendi çocuklarla ilgilenmedin?
Emine Hanım sizden şikayetçi.
Evet Emine.
Benim ağzımdan bir şey duydunuz mu siz?
Hayır, duymadım ama şunu ifade ettiniz.
Tabii aa, hemen görüntüyü verin. Hemen o görüntüyü hazırlayın.
E, duymadıysanız
Evet.
Zülfiye Hanım'ın iddiasından bahsediyorum ben.
Sinan sen kafayı mı yedin?
Zülfiye Hanım'ın bu iddiaları doğru değil mi?
ben Sinan'ı benim adımı ağzına alma.
Boşanma davası gerçekleşinceye kadar Emine Hanım sizin soy isminizi taşıyacaktır.
Benim evime, ocağıma yanaşma.
Hı hı.
Topraklarıma basma dediniz. Sizin şu anda başınıza bir şey gelse de yasal mirasçınızdır. Ama bütün bunların üstünde çocuklarınızın annesidir.
Evet. Emine, Emine
Efendim.
Hayat arkadaşınızdır.
bu Sinan'ı şu an nasıl görüyorsun? Seninle telefonda.
Benim T V'lere şov yapıp da benim hayat arkadaşım yok, tamam mı?
Peki Emine Hanım, Sinan'ı şu anda
Efendim.
Ben
nasıl görüyor?
T V'lere çıkmadan önce
Ne
çocuklarıma her türlü bakarım.
zaten aile
yapıyor Sinan şu anda?
Ben aç kalırım, çocuklarıma bakarım.
birliği bozulmuş beyefendi.
Ha?
Baktım da, ben çocuklarıma baktım da
Şu anda bir şaşırmış durumda. Ne diyeceğini bilmiyor. Nasıl çıkacağını bilmiyor.
Sen bu tavrını daha iyi mesela.
Evet.
annesi annesi bakıyormuş. Annesi nerede?
Baksın bir bana değil.
Ben, ben o kızımı, tosunumu baktım. Ben emamın karşılığını rahat oturup yemedim.
Yok annem bakmıştır. Annen, annem bakmıştır.
Ben,
Vallahi.
sen git el alemin çocuğuna bak, yürü. Ha? Benim çocuğum hasta, telefonlara cevap vermeyin.
Bana akla ihtiyacım yok.
Karıyı güldürttürün çocuğumun konuşmalarına. Çocuğu, karı gülüyor çocuğun konuşmalarına.
Senin, senin şu yalanların zaten Samsun'a geldiği zaman çıkacak.
Allah'ıma şükrolsun.
Ben evime bakmaymışım ya.
Allah'ın huzurunda da milletin huzurunda da ha bu annem ah.
Benim kilom kadar parası olan adam benim evime, benim aldığım
Heh.
Senin sana kumalığı teklif etti mi?
malzeme evine almamıştır, tamam mı?
Evet. Beraber oturursunuz dedi. Biri içeri yapar, biri dışarı. Allah'ıma şükrolsun.
Şunu kapatır mısın abi?
Elim ayağım tu- Allah'ıma şükrolsun.
Tamam bitmiştir. Bitti bitti.
Benim ayağım, elim ayağım tutuyor.
Vallahi giderim. Sıkıntı değil abi.
Sinan bunları duymaya tahammül edemiyor çünkü.
Kapat, kes.
Evet, bak.
Ben kapatırım. Kur'an çal, kapatırım. Bana soru sormayla hikaye anlatır.
Çünkü şöyle yapıyor.
Hikaye anlatmasına bana soru sorsunlar.
Sinan Bey,
Benim son noktayı koydum.
o zaman bak bu hikayeden soru sormam lazım. Şimdi önce hikayeyi okursun, oradan sorular sorarsın.
Beni protokol mu neyse bana onu sorsun, daha gerisi önemli değil. Kapat abi. Kapat.
Eşinize gelen
Ben kapatacağım.
Bir dakika.
resimler, soru soruyoruz.
Gerek yok.
Fotomontaj mı? Sizinle ilgili, sizinle ilgili
Orada bir sürü hikaye yapıyorlar.
Benim evime de adımını atamayacağım.
olarak bir takım resimler ve gönde- gönderiler var.
Çocuklarıma da sahip çıkamayacağım. Göremeyeceğim bile.
Eşinize fake hesaplardan gelen bunlar fotomontaj mı?
Başkasından kazandıysan çıkamam. Benim ben gerekirse neyse gerekirse boşanacağım, tamam mı? Benim evime ocağıma yanaşmasın.
Gel, gel buraya boşan.
Onun evi ocağı, babasının evin ocağı.
Senin evine, senin üstüne ev var mı? Tapusunu göster bana.
He. Benim evim var.
Nerede? Tapusunu göster.
Benim evime icra gelmiş. Nerede gelmiş?
Heh.
Sen sen bunu millete yaygara yapmışsın. Nerede gelmiş? Nerede gelmiş icra benim evime?
Muhtar beni aray ki Sinan karıyı dövmüş dövmüş kahvede şiddet yapmış. Buranın adresini vermişti. İcralık olmuşsun Emine dedi.
Muhtarın da şimdi bak ağzımı bozduracağız, tamam mı?
Git aynısı babama anneme yaptığın şekilde şimdi muhtara mı yapacaksın?
Yaparım.
Yap. Sinan kahvedeki karılar da bağlansın.
Benim arkamda dedikodu yapmayacak. Hangi icra gelmiş benim evime?
Bak. Kahvedeki karı da bağlanacak. O Giresun'da mı Trabzon'da mı onlar da bağlanacak.
Kim bağlanırsa bağlansın. Ben kahvesini,
He.
Kim bunlar?
Bunu aldattı, aynı beni aldattı o kadınlarla.
sağını solunu bilmem. Bana ne soracaksan söyle. Ondan sonra ben gideceğim.
Diğer üçüncü şahıslar, diğer kadınlar.
Evet, evet.
Kapatayım abi.
Onlar...
Vallahi kapatacağım.
Duygu Kıraç var. Duygu Kıraç, Özgür Öztürk.
Kapatacağım. Gerek yok. on dakika dediniz, bir saat oldu.
Bu kahvelerde çalışıyormuş çay ocaklarında falan.
Gerek yok. Yok yok.
Hı hı.
Ne gerekiyorsa yapsınlar.
İki senedir berabermişler.
Ben imzalayacağım.
En son buna
Anlaşmalı boşanma mı istiyorsunuz?
Anlaşmalı boşanma istiyorum. Benim evime ocağıma da yanaşmasın.
Ben anlaşmıyorum. Ben nafakamı da her şeyimi de alacağım.
Benim evimden ocağımdan uzak dursun.
Ben davacıyım senden. Kaç sefer beni aldattın. Bir derdin varsa beni gelip söyleyeceksin Emine.
Sen alırsın. Sen alırsın ya. Her şeyini alırsın ya. Esra Erol'a çıkmışsın.
Anlaşmalı boşanmada şartı neymiş?
Esra Erol verir her şeyi ya.
Gel de sana da versin.
Anlaşmalı, beyefendi ben mahkeme değilim, o yüce mahkemenin takdiri olacak.
Sana da versin gel.
Sizin anlaşmalı boşanmada şartınız nedir?
Bir de şunu sorabilir miyim Esra Hanım?
Caner soruya cevap versin önce.
Bu Samsun'da adliye, avukat bir şey yok da Beykoz'daki sizin stüdyoda mı var hepsi?
E, Samsun'da keşke gitmiş olsaydınız siz, bir başvuru yapsaydınız.
Ben sana...
Evden dört Aralık'ta
E, Samsun'a gitseydi siz milleti zaten
Sen niye gitmedin?
Sinan Bey dört Aralık'ta evi terk etmişsiniz.
yaygara yapmak için, reklama yapmak için, para
Caner sorar
Çocuklarınızı
kazanmak için
mısın
mağdur
milleti
anlaşmalı
etmişsiniz.
yani rezil
boşanmada şartı neymiş?
Keşke daha önce müracaat etseydiniz.
ediyorsunuz. Başka bir şey değil.
Türkiye'nin her tarafı Türkiye Cumhuriyeti bir hukuk devleti.
Samsun'daki savcıya ben avukata gitsem istediğimiz gibi boşanabiliyoruz. Tamam mı?
Keşke bu kadınları mağdur etmeseydiniz. dört Aralık'ta evden çıktığınızda eşinizi kişilik haklarına yönelen o başka kadınlarla resmi fake hesaplardan keşke bu kadını rahatsız etmeseydiniz. Buna hakkınız var mı?
Ocağın yirmisinde ben neredeymişim? Sorun ocağın, ocağın yirmisinde yirmi beşinde ben neredeymişim?
Bu niye eşinize bu görüntüleri gönderiyorsunuz?
Sorun bakayım. altı ay olmuş ya ben evden çıkalı.
Bu kadını Sinan Bey size soru soruyorum. Diyorsunuz ya soru sorun bana. Bu görüntüleri niye eşinize gönderiyorsunuz?
Evet. Kim göndermiş? Çıkarın kanıtını gösterin.
Soralım.
Tamam ben her suçlamayı kabul edeceğim.
Emine, sosyal medyadan, bir dakika,
Benim yolladığıma bir kanıt gösterin.
Bu görüntülerdeki kişiler siz misiniz?
sosyal medyadan sana nasıl görüntüler geldi?
Sahte hesap açılmış Esra Hanım. Ee, bir bayan üzerine. Bu gönderdi. Değil mi?
Tamam.
İkisi bir gönderdi.
Caner, Caner Beyefendi burada. Alsın telefonumu, her tarafıma baksın.
Sinan kaç tane
Peki,
Telefonuma her şeyini kurcalasın bakalım.
hesabım var?
Sinan Bey konu o değil.
Herkes biliyor onu.
Fotoğraflarda kimler var?
Sinan aynı bu şekilde sarılmış bir bayana, yüzü bayanın kapalı ama aynı inceliği şey fiziği aynısı. Yani uygunsuz fotoğrafını bana göndermiş. Dedim ki Sinan bu fotoğrafı bana siz mi gönderdiniz? Güldü. Ya ben öyle bir şey yapmayayım, niye yapayım dedi.
Hı hı.
Sinan bunu sen yaptın. Ya işte tamam beraber durursunuz dedi bana. Ya sen
Kapatın abi. Ben kapattım. Gerek yok.
zora mı geldi? Zora mı geldi?
Daha hikaye anladı.
Ha, sana ben
Hikaye
Ama bu
hikaye
anlatmasın.
fotoğraflar gerçek Sinan Bey, siz
anlatacağım dur.
Ben işimi yaparım.
fotoğraflar yok gibi davranıyorsunuz.
Gerek yok.
Bu
Fotoğraflar gerçek mi?
Gerçek değil.
fotoğraflardan haberi var mıymış?
Ne fotoğrafı gerçek?
Anlattıkları fotoğraflar.
Yok.
Gerçek.
Kanıtını geçsin.
Gel.
Fotoğraflardan haberiniz yok mu?
Yok.
Tabii kanıtlamak için hemen sildin ama onlar çıkar Sinan çıkar.
Çıkarsın yok. Fotoğrafların herhangi bir şeyim yok. Şunu alın.
Kulaklığı çıkarttı.
Yok gerek yok.
Caner duyuyor.
Yok. Daha bitmiştir işi.
Caner sen bizim adımıza soruları sorabilirsin direkt.
Alın.
Neden iddiaları kesin bir dille reddediyor? Niye karar değiştirdi? Niye cevabını değiştirdi? İlk gün kabul ederken...
Sinan Bey. Sinan Bey. İlk gün kabul etmiştiniz Zülfiye Hanım'la beraber olduğunuzu. Şimdi niye inkar ediyorsunuz?
Dün akşam
Öyle bir şey yok.
Ama Zülfiye Hanım da kabul etmişti.
dün akşam berabermişler.
Kapat. Kapatın abi.
Duymuyor.
Kapatın abi. Kapatın. Konuyu kapatın.
Dün akşam beraberlermiş, öyle iddia ediyor Emine.
Evet.
Şeye,
Kapat abi bunu.
Dün akşam beraber miydiniz?
Zülfiye vermiş, telefonu al konuş diye.
Böyle bir iddialar var.
Kapatın şunu. Şunu kapatın. Kapatın abi.
Peki Caner son bir soru soracağım.
La abi bak beni esasdan çileden çıkartma.
Boşanmada tazminat ödememek için mi reddediyor?
Şunu kapatın.
Evet.
Kapatın abi. Ben kapatın. Tamam geleceğim dedim. Geldim, kapatın şunu.
Son sorunu sor bitir.
Sinan Bey.
Kapatın abi. Abi benlik bir şey değil.
Sinan Bey son soru.
Kamerayı alırım oradan yoldan aşağı atarım.
Yok aman abi kameraya dokun.
Vallahi alır atarım. Kur'an çarpsın atarım.
Hmm, peki.
Sinan abi.
Kapatın dediysen
Peki
Son bir soru
kapatın.
kapatın arkadaşlar
soracağız. Tazminat
Sorun morun yok abi.
yayını.
vermemek için mi reddediyor?
Caner kapatın yayını, al yayını.
Benim kimsenin...
Gerçekten pişkinlikte son nokta sevgili seyirciler. Sadece bu karar değiştirmenin tek bir cevabı var. Emine'nin hiçbir hak elde etmemesi. Sanırım sizin akrabalarınızdan birinin eşi de e, aldatınca, kadın da e, mahkemede tazminat alınca bunların ikisi hemen dediler ki her şeyin üzerine örtelim.
Evet. Evet. Aldatma değil. Evet. Evet, aldatma değil. Onlar anlaşamadılar, boşandılar. Yani o da aldatmadı, o da aldatmadı.
Hı hı.
Ama anlaşamadılar, üç aylıkken boşandılar.
Sen kocanı tanıyor musun?
Tanıyorum.
Yani bak mesela böyle tehditkar, e, istediği gibi konuşuyor, hakaret ediyor.
Evet. Evet. Aynısı. Yani anne baba saygısız şeyi kalmamış. Yani ağzına olmadık küfürleri söyler. Onu yani vermemek için tazminatı. Bana iki milyarla işin içinden kurtaracak. Ben de dedim ki sen iki milyarla kurtarabilecek misin dedim.
Hı hı.
Onda baş, yani terbiyesiz laf kullandı da o zaman istemem. Soyadını da taşıma.
Peki bu süre içerisinde yani altı aydır yok diyorsun. altı aydır çocuklarla görüşüyor mu? altı ay boyunca çocuklar babalarınla bir araya geldiler mi?
Gelmediler.
Hiç görmediler.
Hiç görmediler.
Nasıl iletişim kuruyorlar?
Bak küçük çocuğum arada bir arıyordu. İşte o bayanla hani söylemiştim aradı. Konuştukça gülüyor arkadan.
Hı hı.
Ona, ne bileyim ya. Esra Hanım hangi birini anlat.
Şunu merak ediyorum. Şimdi bu altı ayda hastalık var, sağlık var, çocuklar babalarını özlerler. Babanın çocukların yanında olamamasının sebebi nedir?
O izin vermedi ona.
Kim?
O Zülfiye izin vermedi ki görüşme gitme. Benim çocuklarım korona oldu. Ben hastaneye götürdüm. Mesaj attım. Sinan bana para gönder hemen. Çocuğu hastaneye götüreyim. Mesaja da dönmedi. Para da atmadı. Ben kardeşimden istedim. Para da gönderdi bana.
Hı hı.
Ve bana değil sonradan atıyor bana ki ben dedim bak Sinan bana para, para gönderecektin. Göndermedin. Bana Hasan gönder. Hasan mı bakıyor bana ya? Hasan mı doyuruyor beni?
Hı hı.
Ya sen benim zor günümde yanımda olmadığın zaman sen daha Hasan'ı neyini?
Hı hı.
Bilmiyorum Esra Hanım.
Vallahi senin işin zor. Peki bu fotoğraflar sana kimden geldi? O sosyal medyadan mı geldi?
Onlar şimdi e, Sinan'ın TikTok'una mı atmışlar?
Ha, bunu aleni sosyal medyada yayınlıyorlar.
Heh, evet. E, benim kardeşim var Sevda. Otobüste gelirken bunları bana gönderdi. Yani yoktu önceden.
Hı hı.
Geleceğim akşamına bunları paylaşmış Sinan.
Zülfiye merhaba.
Merhaba abla.
Hoş geldin.
Hoş bulduk abla.
Nasılsın?
Abla iyiyim. Ee, şimdi abla ben sana şunu diyeceğim.
Şimdi
Kapatacağım telefonu. Fazla uzatmayacağım.
dün akşam e, Sinan'la bir araya geldiniz mi?
Ee,
Konuştunuz mu hiç?
yok. Yok.
Konuşmadın.
Kimine konuştu Sinan? Kime verdi telefonu?
Bana niye soruyorsun? Koca bana niye soruyorsun?
Hı. Peki.
Tamam.
Ee, biraz önce Sinan Bey yayına katıldığında hani e, size hastalığı, hani size hastalığınız döneminde yardımcı olduğunu sorulduğunda ben doktor muyum dedi. Yani böyle bir şeyi reddetti. Ee, birlikteyiz iddialarına da şaka diye cevap verdi.
Bunlar e, eski eşimle Emine ikisi kumpas kurmuşlar. Ben dün akşam eşimle konuştum. Eski eşimle ses kaydı aldım.
Hı hı.
Bu ses kaydını da sizin WhatsApp ihbar hattınıza attım. Bunu yayınlar mısınız lütfen? Bunu dinler misiniz?
Ben ses kaydını yayınlayamıyorum ve dinleyemiyorum ama Cihan Bey yayına bağlanıp bu ses kaydını yayınlayın derse belki ikiniz de ortak
Özellikle
Benim Cihan'la da işim olmay, senden de senden de davacıyım.
yazılı bir şey gönderirseniz olabilir. Peki nasıl bir kumpas kuruldu size?
efendim?
Bu kumpas nedir? Mesela şu an ekrandaki fotoğraf, yan yana olduğunuz fotoğraf gerçek midir, Photoshop mudur?
Abla onu Emine ile Cihan'a sorun, tamam mı? Bana sormayın.
Sinan'la sana sormayacağız değil mi?
Emine ile Cihan'a sorun. İkisi yaptılar, tamam mı?
Mesela iddiaları bırakın.
Nasıl yaptılar?
Siz dün de şu iddiada bulundunuz. Birlikte değiliz.
Telefon kapandı.
İşinize gelmedi yine. Birlikte değiliz ama bu kişi çeşitli rahatsızlıklarım var. Bana da bakan, çok yardımsever birisi diyorsunuz. Beyefendi onu da inkar ediyor. Külliyen her şey, bir gün önce söylediğiniz her şey yalan.
Telefonu kapattı.
Muhakkak dinliyor tabii.
Bu arada bu fotoğraf da sizin eserinizmiş. Nasıl becerdiniz onu bilmiyorum.
Vallahi ben ha, sosyal medyam var. Hani girer çıkarım, ben öyle fazla bir şey beceremem. Nasıl becereyim ben bunu?
Zaten becerme de fazla da kullanma. Ne geliyorsa başımıza oradan geliyor.
Kullanmıyorum. Vallahi bak hani isterseniz girin, girin bakın ne yaparsanız yapın ama ben şimdi bunları yan yana nasıl getireyim?
Bu kadar cesur, bu kadar cesaretli, sana duygularını açıklayacak, seninle iletişim kuracak, bu ilişkide ya gel bizimle beraber, hep beraber yaşayalım teklifinde bulunacak o cesur insanlar gitti.
Evet.
Yerine hep söylediklerini, e, açıklamalarını değiştiren iki kişi geldi. Biri Sinan, biri Zülfiye.
Esra Hanım, eğer ben mahkemeye çıkıp da dava açsaydım, şey yapsaydım hani, hani sıfır yani beni umruna bile almayacaktılar.
Korkuları ne? Hı hı.
Ama şimdiki buraya geldim, zora geldiler.
Hı hı.
Yani kaçamayacaklar daha.
Planları nedir, korkuları nedir?
Planları şimdi şey ödememek için tazminat.
Hı.
Tazminat ödememek için her şeyi yalanladılar. Dün akşam bak adını vermeyeceğim, halam aramış. Hatta onun halası Sinan demiş sen ne yaptın demiş.
Hı hı.
Başka birinden demiş yaptın yaptın bu işi Emine göz yumdu demiş.
Evet.
Sen bunun demiş telefona demiş. Bu Zülfiye almış e, hala demiş. Bana hala mala deme demiş.
Yani Sinan halasıyla konuşturuyor dün akşam Zülfiye'yi.
Evet. Evet.
Evet.
Emine de bunu da söyle ama benim ismim geçmesin dedi.
Hı hı.
Tamam hala dedim. Dün akşam da evdeymişler beraberdi. Yani yatıymışlar dedi. Böyle böyle dedi. Zülfiye'yi telefona veriydi. Sana Emine ne yaptı demiş şuna.
Hı hı.
Sen onu yani defalarca aldattın aldattın. Gene çocuklar için oturdu evinde demiş. Sen ne yaptın? E aç mı kaldı?
Hı hı.
Açlık önemli değil demiş Sinan demiş. Bak sevgi saygı önemli.
O zaman değil, yani biraz daha çekiştim dedi. Telefonu kapattılar yüzüme.
Senin karnın toksa, eve üç beş kuruş bırakıyorsa, üstünde bir çatın, e, midende de ekmeğin varsa, bir açlık hissin yoksa bu ilişkiye göz yumacaksın.
Evet. Evet. Evet.
Hmm. Bakış açısı bu yani.
Yani bir köle gibi, yani sen mecbursun, bakacaksın, yapacaksın. Gerisini daha boş ver.
Peki mecbur musun Emine?
Hiç de mecbur değilim.
Bunu ne zaman fark ettin?
Ben bunu ne zaman fark ettim? Yani iki sene öncesinde fark ettim. Zaman buna bir şey oldu. En son cesaretimi topladım ve geldim.
Ne, yani kendini nasıl fark ettin? Düşünsene o güne kadar hep e, benzer şeyleri yaşıyorsun, ihaneti yaşıyorsun.
Evet.
Ne zaman kendinin farkına vardın?
Ne zaman? Çocuklarım çok küçüktü. Yani elim bir işe tutamaydım. Hep çocuklarla uğraşıydım. Yani geçen sene baktım, çocuklarımı bıraktım eve, yengeme bıraktım. Fındık yemiyesine gittim. Bir, yani para kazanmaya başladım.
Hı hı.
Özgüvenim arttı. Yani ona muhtaç değilim artık.
Ya.
Heh.
Şimdi ilk, ilk yayında iki tane kadın kuma olarak geldiler.
Bak. Evet.
Emine de kumalığa isyan eden bir kadın.
Evet.
Ben böyle bir sadakatsizliği kabul etmiyorum diyor.
Hı hı.
Evet.
Ama en önemli...
Bu kader olmamalı. O yüzden de toplumsal bir sorun olarak bu erkek ve kadın arasındaki cinsiyet eşitliğini korumamız lazım.
Gel Emineciğim. Aynen.
Evet.
Bir de bir kadının aslında şimdi ekonomik özgürlük evliliğin bitiş sebebi değil, insanın o ekonomik özgürlükle beraber sen her şeyi tek başına da yapabildiğini gördün.
Evet yapıyorum da hani ben senin pisliklerine, aldatmalarına, ihanetlerine niye katlanayım daha? Niye katlanayım?
İnsan sevildiği ve değer görüldüğü yerde olmak istiyor.
Evet.
Bir de sen ona dört tane pırlanta gibi evlat vermişsin.
O evlatların sevgisini şey yapsaydı, yani çocuk sevgisi olsa çocukların yanında olurdu. Onda ne çocuk sevgisi, ne aile, ne anne, ne baba, hiçbir sevgi yok onda. Bildiğim bir anla işte. Her şey için teşekkür ederim Esra Hanım. Hadi. Hadi.
Ne hadi ya, dur aa.
Ya ben üzüleceğim.
Hadi aa. Ha?
<laughs> Üzüleceğim gene.
Üzülme. Sen aslında ya üzül de, dibine kadar da üzül de. Ee, ama şunu bil. Ee, tek başına yaşadığın, her şeyi göğüslediğin o evde bugüne kadar tek başına göğüsledin. Artık seninle beraber senin hayatını, senin hikayeni göğüsleyen onlarca insan var. Biz varız.
Allah razı olsun sizden. Allah razı olsun Esra Hanım.
Boşanacaksan bile gerçekten kendin ve çocukların için haklarını alarak boşan.
Evet.
Bu anlamda kendini ezdirme, hakkını.
Hakkımı alacağım. Heh, evimi de benim üstüme yapacak. Zaten ev onun üstüne değil. Yani annesinin üstüne sanırım. Ondan ben çocuklarımla evimde yaşarım.
Ona ihtiyacım yok. O sevgiye layık.
Şimdi benzer hikayeleri o kadar çok görüyoruz ki böyle Emine Hanım beni böyle bir başka bir e, etkiliyor. Bir tarafı aşırı onurlu, gururlu, diğer tarafta işte çocukları için mücadele ediyor. Ee, farkında mısınız? Hiç hakaret etmeden, kötü söz söylemeden o kadar yaşadıklarını anlatıyor ki. Ee, inşallah onun için her şey daha iyi olabilir. Ee, iyi olur öyle düşünüyorum. Biz de elimizden geleni yapacağız.
Allah senden razı olsun. Yani Allah seni kimsenin başından eksik etmez.
Nefes aldıkça umut hep var.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni. Biz gerçeklerden kaçmayız. Biz gerçeği ortaya çıkartırız. Buradakilerin hepsi gerçek hikayeler.